Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok istediğiniz bu boncuklu halkayı nasıl yapılıyor onun videosunu çekeceğiz birlikte. Ben normalde bunun videosunu çekmiştim sizler için. Bu boncuklu kasnakları hazır alıyorum. Bu boncuklu kasnak her yerde bulunmadığı için yapılışını çok merak edenler oldu. Ben de sizler için nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bu orta boydu. Ben size küçük boyu göstereceğim bugün. Bunun için tahta boncuk kullanacağız. Bir de bu şekilde sert bir tel kullanacağım. Telin kalınlığı iki milimetre. Boncuğumu bu şekilde ölçünce on dokuz santim çapında. Boncuk kullanırken bu boncukların bu telin içinden geçip geçmeyeceğini o şekilde ölçerek almanız lazım. Bu modelde bir de iki kat telin geçip geçmeyeceğini ölçmeniz lazım. Çünkü kapanışta iki teli birbirine geçireceğiz. Bir de silikon tabancası kullanacağım. Bu dediğim gibi böyle sert bir tel. Şekil alıyor ama hemen de böyle yamulmuyor bu tel. Tel seçimini de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlak olacak. En son bitişinde iç içe geçirip orayı yapıştıracağız. Bu telimi ne kadar uzunlukta kullandım, onu da göstereyim. Şöyle ölçersem yaklaşık seksen dört santim uzunluğunda bir tel. Şimdi boncuklar çıkmasın diye hafif şöyle bükeceğim. Boncukları tek tek geçiriyoruz. Yapılışı çok kolay aslında bu modelin. Hiçbir zorluğu yok. Sadece uygun teli ve boncuğu bulmak mesele. Herkes yapabileceği bir şey. Çok kolay. Rahatlıkla herkes yapabilir. Bu tahta boncuk olması da şart değil. Farklı bir plastik boncuklar da olabilir. Önemli olan bu boncukların bu tele geçmesi. Bu şekilde tek tek hepsini geçiriyoruz. Ben en sonda kaç tane geçirdiğimi de söylemek istiyorum.
kırk altı tane boncuk geçirdim. Ben bütün boncukları geçirdim. Şimdi uçlarda bu kadar mesafe kaldı. Bunları da boncukların içinden geçireceğiz. Bunu bu taraftan, bunu da bu taraftan bu şekilde geçiriyoruz. İkisini birbirine geçiriyorum. Şimdi ben geçirdim. Ek yerinden boncuğu yapıştıracağım. Ben iyice sıkıştırdım. Şöyle hafif boşluk kalacak şekilde yaptım. Şimdi ek yerinden boncuğumuzu yapıştıracağız. Şurası ek yeri. Bunu normalde süper yapıştırıcı ya da Japon yapıştırıcısı, istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Ben elimde sıcak silikon olduğu için onu kullanacağım. Bir yerden daha yaparsak daha sağlam olacak. Şimdi bir yerden daha yapıştıracağım. Şimdi şeklini düzeltebiliriz. Boncukları birbirine yapıştırırken demire de yapıştırıcı sürüyoruz. Yani boncuklar hem demire yapışacak hem de birbirine yapışacak. Ve bu şekilde hazırlıyoruz. Kasnağımız hazır. Buna istediğiniz şeyi uygulayabilirsiniz. Şimdi ben kendim yaptığımı göstereceğim size. Bakın bu şekilde. Bu daha büyüğü. İsterseniz daha büyüklerini de yapabilirsiniz. Bu küçük boyu. Bu orta boyu. Ölçüyü daha büyük yapıp boncukları daha büyük kullanabilirsiniz. Ben bu yaptığımın bitmiş halini de size söyleyeyim. Kasnağımın bitmiş hali boncuğun ortasından diğer ortasına kadar yirmi beş santim oldu. Teli daha büyük kullanabilirsiniz. Boncukları daha büyük kullanabilirsiniz.
Şöyle göstereyim. Bakın bu da aynı kalınlıkta bir tel. Boncuklar daha kalın kullanılmış, daha büyük yapılmış. İsterseniz bu kalınlıkta boncukla bu ölçüde ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Büyük yapınca büyük boncuklarla güzel duruyor. Bu büyük boncuklar da yirmi beş santim çapında. Bir de bir tane daha büyük boy var. Onu da size göstereyim. Bakın bu da onlardan daha büyük. Bu boncuk on dokuz milimetre. Bu boncuk yirmi beş milimetre. Bu boncuk da otuz milimetre, yani üç santim, iki buçuk santim. Bu da yaklaşık iki santime yakın. Böyle en büyüğü de güzel duruyor. Orta boyu da güzel duruyor. Küçüğü de güzel duruyor. Ben bu şekilde mandala motifi buna ekledim. Siz istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz ortaya. Püskülleri de dediğim gibi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu mandala motifi püsküllerin yapılış aşaması için ben daha önce düş kapanı diye bir video paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak benim kanalıma destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.